Herkese merhabalar, Nefis Tatlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlaç tarifi hazırlayacağız. Tencerenin içerisine iki çay bardağı yıkamış ve süzdürmüş olduğum pirinçleri alarak üzerine bir litre su ekliyorum ve suyun kaynamasını bekliyorum. Su kaynamaya başladı. Pirinçler suyu çekene kadar, yumuşayana kadar kaynatıp pişirelim. Pirinçler yumuşadı, suyunu çekti. Şimdi üzerine sütünü ilave ediyorum. iki litre süt ekliyorum. Toplamda iki litre süt eklemiş oldum. Güzelce karıştırıp sütün kaynamasını bekliyorum. Süt kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısarak on dakika sütlacı kaynatıyorum. Ara ara karıştırmayı da unutmayalım. Sütlaç on dakika kaynadıktan sonra iki su bardağı şeker ilave ediyorum. Şekeri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce karıştırıp şekerin erimesini sağlıyorum. Şekerle de sütlacı beş dakika daha kaynatıyorum. beş dakika kadar şekerle kaynadıktan sonra iki yemek kaşığı nişastayı çok az bir suyla açarak fincanın içerisinde hazırladım. Bir taraftan yavaş yavaş ekleyerek bir taraftan da karıştırarak sütlacın içerisine ilave ediyorum. Nişasta eklemek istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Bir fiske tuz ekliyorum. Bir paket de vanilya. Güzelce karıştırıp bir iki dakika daha sütlacı kaynatıyorum. Sütlacım pişti. Ocağın altını kapatıyorum. Sütlacımı ocaktan aldım. Kaselerin içerisine dolduracağım. Sütlaçları kaselere doldururken ara ara karıştırıp pirinçlerin orantılı bir şekilde kaselere gelmesini sağlayalım.
Sütlaçları doldurduktan sonra oda ısısına geldikten daha sonra buzdolabına alarak iki üç saat dinlendirelim. Sütlaçlarım üç saat buzdolabında dinlendi. Hemen sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Ben servis ederken fındık kullandım. Sizler damak zevkinize göre istediğinizi kullanabilirsiniz. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Tadı, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi istemezseniz nişasta eklemeyebilirsiniz. Ben biraz daha böyle muhallebi kıvamında sevdiğim için nişasta kullandım. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takibe almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.